Anam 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 anam.
Kim sıktı lan?
Ha yeni abi.
No problems, Control.
Şey siz gidin soyun da ben kameralara bakıyorum.
Mad kid got the radio. Get away from the radio, will ya?
Yukarıya müdür gelecek. Ondan bir kart düşecek.
Leave it alone.
Ona ihtiyacımız var. O müdürü sotede alın. Hatun bir müdür.
Dağlar başı için. Aha buldum.
Ve cam kırmıyoruz.
Gel buraya.
On the ground.
Ay yatır.
Bağırma bağırma.
Get down.
Tamam buldum kartı.
Bak müdür.
Follow me.
Tamam.
Kafana sıkarım. Kafana sıkarım.
Tamam. Şimdi yapma yapma.
Sıkalım abi. Sen çok bağırdın.
Cam kır. Lan ne yaptın? Para kesti.
Onun
Bir şey olmaz abi.
Bir şey diyeceğim.
3000 dolar veririm ben kendi keyfim.
manyak mısın lan?
Kartı yerine takar mısın?
Kim? Ben mi? Nerede kart?
Kartı kim aldıysa yerine taksın.
Nereye kaç? Yeri nere?
Güvenlik odasında duvarda olmalı. Bu katta olmayınca orada oluyor genelde.
Hemen gidelim. Tamam. Abi ne yaptınız?
Olmaz.
Dur şunu bir düzeltelim. Yani bu sesi duymayan da ne bileyim.
Ya arkada inşaat çalışması ya. Olabilir belediyenin.
Kart bende değil. Sivil geçiyor. Bunlar nasıl görmedi?
Lan! <laughs>
Sen de mi abi? Şuraya bir tak bakayım.
Tamam, okeydir. Şimdi
Bam gün mü?
bir önceki görevde olduğu gibi geri kalanı standart. Jammer, herkesin ellerini bağla, ondan sonra soygun. Onu yapacağız birazdan.
Bakın KaRaGuC abi, Ufuk abi. Sen öne geç, ben buradan gireyim.
Ön nere lan?
Ön tarafa geç. Neyse buradan girelim.
I can't hear.
Gel gel buradan girelim.
Dal oğlum işte.
You hear me?
Koy oraya dal.
We're real fucking bored.
Ne yoruyorsun bizi?
There's nothing going on here.
Aha bombayla patlatıyor.
Herkesin ellerini yatırtacağız şimdi.
Ne yapıyor?
3 pager'ımız oldu, bir tane daha da.
<laughs> Manzara geldi orada bekliyor.
Tam koyuyor musun pager'ı?
Bilmiyorum ki.
Yat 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 yat. Yat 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 yat.
Ha şey koysana.
Pager'ı koysaydın mübarek.
Adam kadın bacağını kaşıyor ya.
Hit the ground.
Biz buraya soyguna gelmişiz, kadın bacağını.
Get off Twitter, you fucking wank stain! Get down. Follow me.
Ya bende ne çabuk bitiyor bu kablo. Şş, dur.
Onun
Dur.
Down.
aha kaçıyor.
Kim kaçıyor?
Öyle arar işte. Bak yukarıda yakalayamadınız.
Abi ben aşağıda soygun yapıyorum.
Ya bak tam devam ediyoruz. Plan öyleydi.
Önden kaçmıştı ya.
Hızlı hızlı toplayalım. Kaç çanta istiyor? 4. Minimum 4. Okey.
Abi ben buraya bir dünya yığdım.
Aynen. 20'ye yakın çıkacak buradan sanki. Oh, verimliymiş ha.
Stay! Come with me! On me now!
Çok yığdım buraya ya.
Play dead! Stay still! Stay put! Follow me! Don't move!
Güzel oldu ya.
Stay still!
Sıkacağım o kadını abi ha sonunda. Ne dolandırıyorsun duruyorsun?
Stay down! Drop the gun!
Tamam.
Oha. Girmişler.
Kime? Neyse.
Stay down!
Efendim? Kim kim? Tamam.
Stay put! Stay!
Tamam, gelmesini bekliyoruz.
Play dead!
İnşallah yetiyordur bu çantalar. Yani var burada bir dünya. Dur ben şu kamera odasına bakayım.
Arkayı koruyabildiğim kadar koruyorum, haberiniz olsun.
Abi burada 20-30 tane var.
Var var. İşte buranın en zor kısmı bunları minibüse doğru atmak. Karpuz gibi atacağız elden ele ya.
Abi herkes bir tarafa geç.
Ufuk bir gelsin.
Biz arkayı korumaya çalışıyoruz abi. Geleyim mi?
Abi bak herkes bir yerden alıp bir yere atsın, o zaman kolay.
Gel gel.
Ne?
Şunu alsana. Evine koyuyorum bunları, güzel dur.
Benim evim var mı ya? Aha görmüyor.
Var var. Heh, tam doğru açıdan bak anlarsın.
Yok abi görmüyor. Yani şey çıkmıyor.
Buradan görüyor bak. Tam buradan F'ye çık. Bir böyle bir minik bir açıdan.
Okey.
Heh.
Allah. Ne yapıyorsun lan?
Abi araba arkadaydı sanki. Yine oraya mı gidecek? Gelecek araba.
Yeri değişiyor ya. Bakalım nereye çıkacak.
Yani orası olsaydı şimdiden taşırdık.
Aynen.
İyi. Çok da şey hasar vermiyorlar. İyi.
Oha.
<laughs>
Kaşım gözüm döndü be, görüntü gitti. Duymuyorum, hiçbir şey duymuyorum.
O işte o tam geldiğinde ona nişan alırsanız şey oluyor. Patlamıyor, güzel oluyor.
Şimdi biz bunları nasıl taşıyacağız ya?
Heh, çıktı, güzel.
Nerede, yine aynı yerde mi?
Aynen.
Oha.
Tamam abi bak şimdi ben buradan atıyorum kapıya.
Oha.
Aynen karpuz gibi daha uzağa, daha da uzağa. Biri oradan öte arabaya doğru götürmesi lazım.
Abi yok, biriniz de oradan alın oraya atın.
İşte elden ele hadi.
Biraz çok gitti sanki. Alamıyorum lan. Kim? Ha sen misin?
Hey, Bonnie, follow me, quickly.
Ne follow me'si ya?
Bilmiyorum ya.
Birinin kafasına doğru attım ama. <laughs>
Abi zıplayınca daha uzağa atıyor. İsterseniz öyle yapın.
Ne yapınca?
Zıplayınca.
Yok, havaya doğru bakınca daha uzağa atıyor bende.
Arkada çanta yok. Buradan da taşıyalım. Araba da.
Oha, basket attım ya. Para eksik sayacak ya.
Bunu alalım.
Yeah, we pulled it off.
La.
Bakalım kaç bin dolar. Yenilikçi.
Ben yoruldum hayat. DC.
Yani çok...
Abi buranın DC'sinin linkini vereyim mi arkadaşa?
Her türlü verin tabi tabi. Burası sohbet grubu. Kalabalık olalım.
Bekle vereyim. Copy.
Sen tabi sana da ulaşabilir.
Hı hı. Yok buradan şey yapıyor. Ha bak bu DC'ye gel.
Ama gizli isim misim olmasın, yaşın maşın belli olması gerekiyor yani. Bazısı böyle her şeyini gizliyor olmaz.
Aynen aynen. Küçük de var, büyük de var. Çekinecek bir yer değil burası.
Ha 3 milyon oldu.
Yuh. Ha dur, boşluğa basmam gerekiyordu değil mi?
Hadi bir kasa çıkartalım be.
Allah. Allah'ım ne olur biz.
Hadi be. Ne gitti lan?
Ha, iki kötüden kurtuldum.
Allah'ım bu sevdiğim kulunu mutlu et ya.
Ay.
Ne çıktı lan? Renk
Bu sevdiğim kulunu.
Ay.
kazanmış. Çok önemli zaten. Renk çok önemli.
Oğlum vallahi bir tek kişiye çok güzel çıktı.
Devam mı abi?
Ha,
Story.
Bir dakika bir dakika başlatmayın.
Lozre'ye silah upgrade galiba. Öyle bir şey gördüm.
Transport Heist UE not available on mod diyor.
Bakalım kader.
Tamam bunu.
DLC mi?
Bu 3 6
DLC mi istiyormuş o bölüm?
10.
He, DLC falan diyor altında ama.
Bir ekranına bakayım da ben. Öyleyse o görevi parayla biz satın alırız. Geçmiş sayar seni.
O ne saçmaymış be.
Yani bölüm satıyor. İşte o DLC olayından çok nefret ediyorum ben de işte.
Ya hayır, DLC'yi almak zorunda bırakması çok salakça değil mi abi?
Şöyle bir güzellik yapmışlardı. 12,5 liraya bunun bir tüm DLC'lerini verdikleri bir kampanya olmuştu geçen sene.
Hı hı.
Onu alanlar çok şanslı oldu ya.
De abi ben çok oynamıyordum. Arada bir oynuyordurum. Bunun DLC'sini niye alacağım ki?
Ben de çok hoşlanmıyorum o DLC'den para kazanma olaylarından.
Hani bir DLC konusunda bildiğim tek bir oyun şey mesela City Skylines'ı biliyorsun. Onun DLC'si var. Yani istersen oyun daha muhteşem yapıyor ama almadın mı da hiçbir yan etkisi yok yani oyuna.
Abi o hareketli maskeyi nereden aldın?
Neyi?
Hı?
Sen var ya. Benim maske. Adı ne?
Benim kimi ya?
Evet.
Onu Alp bir yerden, menülerin içinden bir yerden aldırttı onu. Ücretsiz o.
Tamam nereden aldırdın?
İşte onu ben vallahi hatırlamıyorum ya.
Adam hatırlasa söylüyorum. Tam nereden aldın diye.
Envanterden, maske bölümünden falan değildi. Ana menüde bir yerden onu bize aldırttı o gün o. Kurcalarsan bulursun bence. Ya da bilen yaz.
Kurcalayayım bak.
Ne diyeyim.
Hmm.
Normalde oyundan da çıkıyor.
Neyse abi tam başlayalım.
Şimdi şöyle. Bu kontratı biz parayla alacağız. Öyle gözüküyor.
Nasıl yapıyoruz abi peki?
Kaç para?
Bölümün ismine mi?
Command DC'ye geldin mi?
Geldim geldim.
Ah, hoş geldin.
Bak gel yine storyline'da ona ismine bakayım görevin.
Dur abi bir saniye geçiyorum. Bir saniye abi. Şu şeyi yan ekrandan Discord'da ayarlayayım da. Bura sonra storyline. Bak görev şu. Ne? Transport Heist. Train Heist diye bir şey.
Abi şu şey mi?
Değil mi?
Bizim tren yaptığımız görev.
Yanlış mıyım?
Bende de almıştık.
Aynen aynen. Aynen tarot parçalarını alacağız en son falan o mevzu.
Ha.
Hmm,
Ben satın alamıyorum abi bunu.
yok.
Hmm.
Yok alabilirsin aslında ya.
Nasıl alıyorsun? Söyle alayım ya. Sen niye satın alacaksın? Yok mu para?
Şöyle yapacaksın.
633 binim var abi.
Ben alayım istiyorsanız.
Yok yok, bende para var şu an.
Ya herhangi bir alması
Fazlası var da o yüzden dedim.
Siz, işte bana onu söylemeniz gerekiyor.
kontratı nereden alıyorduk? Ana menüye he burada bak o aynen aynen aynen.
Kontrat şu.
Contract aynen.
Database. Ha, buradan nereden bulacağız onu?
Oradan arama satırı var. Bir tane search yaptır oradan. Bul ismini.
Search yeri nereye ya bunun? Hiç belli de olmuyor abi.
Vallahi belli olmuyor ya.
Ben mi göremiyorum? Yok.
En alt niye öyle yapmışlar ya?
Hmm,
Vallahi
dur bakayım ismi tam neydi? Doğru bir bakayım. Transporter Heist.
bak şurada gözüken belki time to show off diye bile çıkabilir. Hani ana menü şey ana başlık olarak.
Time to show up. Okay.
Belki bir ihtimal öyle gözüküyor da olabilir.
Siz görürseniz söyleyin bana. Ben gözden kaçırıyor olabilirim.
Kim bakalım.
Alt F4 çekip gelmem lazım mı? Tamam. Görünürde yok abi ya. Ben mi göremiyorum?
Bu kadar mı? Ha sen zaten alabilsen görevi yaparsın. O sende gözükmez, DLC yok.
Hmm.
Ya
Sende var mı abi DLC?
ya bizde gözükür o evet.
Okey, o zaman öyle yapalım abi. Nasıl buluşacağız?
Tam karışık ya.
Nasıl daldın bizim şeye? Ha. <laughs> Ekle Steam'den ne yapayım? Bir şey diyemem bak. KaRaGuC olarak. Ne yapıyorsun şimdi abi? Aha bir şey oldu, tövbe bismillah. Katılıyor bir saniye. Bekle.
Bekle bekle bekle. Lan Steam'i bulamıyorum. Normalde eklemeler 99 lira da hadi neyse.
Şimdi gerçekten de lobiye çağırabilmemiz için ekli olmamız lazım birbirimizle.
Hı hı. Yol şeye verdim şeye.
Ben
Yolladım abicim, yolladım, ekle.
Ha çıkıyor mu?
Hı? Hı.
Yok mu?
Yok yok. What Voz Lan çocuğun ismini söyleyemiyorum. Geldi ya, o şey yaptı.
Patre.
Düşmüş herhalde. Yeniden girmek mecbur girmek zorunda ya. Onun için. Okey. Kabul ettim. Gel işte. Şimdi gel. Gelebiliyorsun herhalde. Katılıyor. Şimdi ne yapıyoruz abi? Olay ne? O ne be? Düt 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 düt.
başka isim vermiş.
Adamın girişi çok iyi ya.
O müzik neydi be?
Giriş efekti herhalde.
You can find so many chrome. DLC diyor ya.
Neydi ismi?
Dur bir daha bakayım abi tam. Yani bir time to show off diye bir şey var. Bir de programs olarak Transporter Hates, Train Hates var. Hangisini bulursa bilmiyorum.
Trenden başlayalım bakalım.
Ha direkt o isimleriyle mi gözüküyormuş abi?
Öyle gözüküyormuş.
Bir dakika, Yener abi giremiyor.
Niye?
Cengizhan Bayraktar geldi.
Onu kitlemeniz lazım.
İşte arkadaş arkadaşını ekleyebiliyor. O yüzden Ufuk'un üzerinden Ufuk onu davet edecek.
Ha atarız adamı ya, sorun değil. Kusura bakmasın arkadaş. Şimdi işte katılmaya çalış abi. Katılabiliyor musun?
Şöyle size davet attım. Siz katılacağınız kontratı o görevi parayla satın aldım.
Ha, okey. Lütfen bekle diyor. Ha, dur şeyi ben çağırırım.
Aynen.
Please.
Ha şey Ufuk abi benim şey yapsana. Eklesene.
Bak buradan üstünüze tıklayın. FBI bilgisayarından ekleyin kolayca.
<laughs> Dur gel ekleyeyim. FBI dosyalarına bakıyorum.
Geldim.
Okey.
Buldun. Nick'ine tıklayınca.
Bir şey buldum da anlamadım dermişim.
Steam profil diye, diyor orada. Nick'inize tıklıyorsunuz. Oradan açılan menü, oradan laptop'tan Steam profil. Çok kolay ekleniyor bu menüden. Hemen arkadaşlık gönderiyor.
Ha şura. FBI. Yat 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 yat. FBI tüm dosyalarını ele geçirdi Paradox.
Okey miyiz?
Efendim?
FBI tüm dosyalarını ele geçirdi.
Vallahi giyinin her türlü çatır.
Ben hazırım ya.
Sen mi ihbar ettin abi?
Ha?
Hangisini yapacağım?
Sen mi ihbar ettin?
Tren
Tren miydi bu? Tren değil mi? Tren Hates. Orayı okumuyorum. Neydi diye düşünüyorum. Direkt mi dalıyorsun?
testere alayım, vagonları rahat.
Oradan yazmana gerek yok da sesle.
Testere olan testere alsın, vagonları rahat keselim ya.
Benim testerem var mı ki?
Ha testere kimde var ya?
Ben de
Efendim.
Matkapla uğraşmayalım.
Testeremiz var mı ya? Ya direkt mi dalacağız mı bilmiyorum ki. Ne yapacağız?
Tamam ben hala burada olabildiğince giyinmeye çalış. Yani varsa çelik yelek falan tak. Pataküte gireceğiz ya. Uğraşamayız test. Tamam.
Ben çektim o zaman.
Üf.
Abi ben bu görevden sonra kaçıyorum ya.
Tam ben de kaçıyorum yemeğe saat.
Yener abi de kaçacak zaten ya. Yener abinin zamanı geldi.
Gece yine bakar mıyız?
Ben gece yokum. Gece sizde. Geceleri siz bakacaksınız.
Diskolar bizden sorulur ha.
O sizden sorulur vallahi, benle bir alakası yok öyle bir şey.
Yener abi?
İçkiyi çok kaçırmazsan olur.
Tamam abi az içerim sıkıntı yok ya.
<laughs>
Hafif bir şeyler içerim.
Dalıyoruz herhalde direkt. Hadi dalak.
Aynen aynen.
Dağdan taştan gidiyoruz. Bu ne? Kim bu? Adamlar direkt daldı. Hemen dalmasa mıydınız?
Aa, Alp abi bunu şey almıştı galiba.
Ne?
En zoru almıştı da öyle kasılmıştık biz.
Evet, çok para gelsin diye aynen.
Abi en zora mı aldın sen?
Hayır hayır normal.
Ha.
Yoksa mahvederler ya.
Para ağzımıza mı tükürsünler istiyoruz?
Gerçi mahvetmezler. Infame'li var iki kişi. Gene geçerdik de bilmiyorum ya.
Şuraya testere koysanıza. Testeresi olan.
Testerem yok ki herhalde benim.
Kim aldı?
Yer nerede?
Tek tek açıyorum ben. Bakayım ne kadar yetecek. Mermi şeyi almadık.
Ana.
Bu taraftan açıyorum tek tek işte. Ama ammoyu unuttuk. Tamam, hepsi açıldı herhalde.
Tamam ben şey kuruyorum. Şey kuruyorum.
Oğlum ben hangi kapıya koyduydum lan? Bir kapıya koydum, açılmadı mı?
Abi Yener abi açıyor.
Aç, öbür taraftan açtım ben hepsini.
Abi yeni şey arka taraftan açık.
Ha. Neyse. Nereden sıkıyorsun sen biz? Nereden geliyor lan?
Bu matkap çok gürültü yapıyor ya. Bir tık skill bas matkaplarını.
Kim, benimkine mi?
Paradoksal ya, matkapları sessiz çalıştırmak var da çok güzel oluyor. Hem de sessiz görevlerde milletin dikkatini çekmiyor öyle olunca.
Bilgisayarlarına zarar verir şunlar yine.
Bomba.
Ne oluyor lan?
Oha.
Ödüm koptu.
Biri flash bombası attı ya.
Oha, oha. Titriyor, titriyor.
Ne oldu?